Ebu Bekir'in Sıddık lakabını aldığı hikaye. Bazı alimler olayı şöyle anlatırlar. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gitmesi, oradan semalara yükselmesi ve Mekke'ye geri dönmesi yaklaşık olarak gecenin üçte biri kadar olan bir vakitte gerçekleşmiştir. Efendimiz bu durumu ilk önce Ummu Hani'ye, daha sonra kafirlere anlatmıştır. Ancak kafirler Efendimiz'e inanmayıp onunla alay etmişlerdir. Kureyş'ten bir grup insan hazırlanıp Ebu Bekir'e gittiler. Ona dediler ki, arkadaşının ne dediğini biliyor musun? Aynı gecede Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gidip geri döndüğünü iddia ediyor. Ebu Bekir onlara böyle mi dedi diye sordu. Evet dediler. Şehadet ederim ki o böyle söylemişse doğrudur. Bir gecede Şam'a kadar gidip sabah olmadan Mekke'ye döndüğünü doğruluyor musun diye sordular. Evet, ben onun daha uzaklardan getirdiği haberlere de göklerden getirdiği haberlere de inanıyorum dedi. Ebu Selame bu olaydan sonra Ebu Bekir Efendimizin Es-Sıddîk lakabıyla adlandırdığını bildirmiştir.